Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Her şeye razıyız ama bir şartla. Gerçekten her şeye razıyız. Açlığa da razıyız, pahalılığa da razıyız, yokluğa da, kıtlığa da razıyız. Enflasyona da razıyız, dövizin fırlamasına da razıyız. Ama bir tek şartla. Bizimle birlikte siz de aç kalacaksınız. Bizimle birlikte siz de aynı yokluğu çekeceksiniz. O zaman sesimizi çıkarırsak, mızmızlanırsak, ağzımızı açarsak insan değiliz. Allah'tan bela istemek doğru değil. Ama daha ne kadar sıkıntı varsa gelsin, hepsine katlanmaya razıyız ve de hazırız. Söylediğimiz gibi bir tek şartla. Tepeden tırnağa bütün yöneticiler ve patronlar da karşı karşıya olduğumuz bu sıkıntıları bizimle birlikte yaşamaları şartıyla. O takdirde zerre kadar yüzümüzü ekşitirsek, sızlanıp şikayette bulunursak, ağzımızı açarsak, hatta birilerinin ağzını açmasına müsaade edersek. Evet, doğalgaz ve elektrik fiyatlarının artmasından dolayı enerji tasarrufuna, vanaları kısmaya, hatta kapatmaya hazırız. Ama bir tek şartla. Bizimle birlikte siz de akşam dizlerinize battaniyelerinizi çekeceksiniz. Siz de bizimle birlikte üşüyeceksiniz. Bizimle birlikte aç kalacaksınız ve biz buna şahitlik edeceğiz. Araçlarımızın kontaklarını kapatmaya, evlerimizin önüne çekmeye razıyız ve de hazırız. Ama bir tek şartla, sizin o caddeleri kilitleyen korkunç konvoylarınızı trafikte bir daha görmemek şartıyla, her birinizi toplu taşıma araçlarında aramızda görmek şartıyla, çocuklarınızı çocuklarımızla birlikte aynı okullarda görmek, yediklerinde, giydiklerinde hiçbir farklılığın, hiçbir ayrıcalığın olmadığına şahitlik etmemiz şartıyla katlanmayacağımız, sabretmeyeceğimiz hiçbir sıkıntı olmayacağını buradan deklare ediyoruz. Eşlerinizin veya kendinizin sadece arada sırada şov için değil, her hafta bizimle aynı semt pazarlarında alışveriş yaptığınızı görmek şartıyla katlanmayacağımız bir dert ve problem olmadığını ilan ediyoruz. Bilmem ki çok şey mi istiyoruz? Biz de sizin gibi olmak istiyoruz. Sizin neyiniz varsa biz de onu istiyoruz diye isyan etmiyoruz. İstediğimiz tek şey sizin de bizim gibi olmanızdır vesselam. Varsın dolar, avro nereye giderse gitsin. Varsın enflasyon iki değil üç haneli rakamlara çıksın. İnan ki gam değil.